Evet, herkes 27 Mayıs'ı anlattı. 27 Mayıs'la ilgili hikayeler, çok olaylar anlatıldı ama bunu tahmin ediyorum çok az kişi biliyor. Nedir? 27 Mayıs'a iki kadın karşı çıktı. Evet, iki cesur kadın. Kimdi onlar? Celal Bayar'ın hanımı Reşide Bayar, Celal Bayar'ın kızı Nilüfer Bayar. Bu iki kadın 27 Mayıs'ta Celal Bayar içeri atıldı ve bu iki kadın çocuklarıyla birlikte Çeşme'ye götürüldü ve Çeşme'de bir yazlık evleri vardı. Oraya kapatıldı. O zamanın en popüler dergisi olan Akis dergisi bir muhabir gönderdi ve muhabir nasılsa kapıdan girmeyi becerdi ve içeride bu iki kadınla bir röportaj yaptı. Haziran 1960. Ortalık kıyamet kopuyor. Askerler sokakta, kocaları hapiste ve bu iki kadın röportajda 27 Mayıs'ı nasıl karşıladığınız sorusuna bu bir Yeniçeri hareketi. Hiçbir şekilde hakkınız yok. Bizim kocalarımız, kocamız, babamız son derece haklıdır. Bu meselede hiçbir günahları yoktur. Böyle ordu mu olur, böyle asker mi olur diye ateş püskürdüler ve garip bir şekilde İsmet İnönü'nün damadı olan Metin Toker Akis dergisinde bunları yayınladı. <laughs> Ve o ihtilal ortamında bunun yayınlanması o kadar büyük bir şok etkisi yaptı ki kim bunları konuşturdu, nasıl konuşurlar, ne hadlerine diye ortalık karıştı. Dolayısıyla 27 Mayıs'a karşı çıkabilen sadece iki kişi vardı ve bu iki kişi de Celal Bayar'ın eşi ve kızıydı. Allah onlardan razı olsun, Allah rahmet eylesin ve o zaman gerçek erkeklik oydu işte. Darbecilerin topuna, tankına karşı inançlarıyla ve medeni cesaretleriyle karşı koydular. Bunu sizinle paylaşmak istedim.